Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Erhan Yanmaz. Şu an Tokat Organize Sanayi'deyim. Orada ne yapıyorsunuz diye sorarsanız <laughs> ya bu kesin yeri varmış. Ya methede ede, dürümcü bura. Ede ede bitiremediler. Ede ede. Yani sürekli internette, sosyal medyada görüyor. Arkadaşlar övüyor, tanıdıklar falan filan. Ya bu kadar yani hep bir namını duyuyor, duyuyor. Kesin yeri, kesin yeri. Lan bu neymiş dedim, bir gidek ya. Yani oraya giden çok işte sırf bu yüzden gidiyor. Neye bu diye. Ne, ya öyle övüyorlar, öyle abartıyorlar, öyle dürüm şöyle dürüm. Bakacağız. Yani gerçekten ben de anlamadım. Şu an geldim. Bakalım nasıl bir yermiş. Tadına bakacağım ama yani beklenti büyük olduğu için yani yiyeceğim şeyin karşısında yani beğenmeyebilirim ama bakacağız. Giriyoruz mekana, bakalım.